Merhabalar, bugün çiğ köfte tadında güzel bir baharatlı mercimek köftesi yapacağım. Hemen malzemelerimizi sayalım sizlere. Baharatlarımız var burada. Birer bardak mercimek ve 2 bardak bulgurumuz var, ince bulgur. Birer tatlı kaşığı biber ve domates salçamız, 2 tane soğanımız, bir baş kadar sarımsağımız, yeşilliklerimiz. Hemen başlayalım mercimeğimizle. Ocağımızı yakıyoruz. Yıkadığımız bir bardak kırmızı mercimeğimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine 800 gram kadar suyumuzu koyuyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Ağzını da kapatalım. Kaynamasını bekleyelim. Mercimeğimiz pişerken biz de soğanlarımızı ufak ufak doğrayalım. Şimdi sarımsaklarımızı ufak ufak doğruyoruz.
Bir 10-15 dakika kadar kaynattığımız mercimeklerimiz güzelce açıldılar. Şimdi 2 bardak ince bulgurumuzu döküyoruz içine. Şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatarak biraz suyunu çekmesini bekleyelim. Evet, bulgurlarımız da güzel suyunu çekmiş. Güzelce kabardılar. Şimdi altını kapatıyoruz aygazın. Şöyle hafif bir soğutalım. Biraz soğuttuğumuz mercimekle bulgurumuzu şimdi hamur makinesine koyalım. Ben hamur makinesinde yapacağım. Siz arzu ederseniz elinizde de yoğurabilirsiniz. Şimdi makinemizi çalıştıralım. İç harcımız makinede yoğrulurken biz de burada soğanlarımızı soteleyelim. Şöyle yarım çay bardağı kadar gene bir yağımı koyuyorum buraya. Şimdi soğan ve sarımsaklarımızı içine ilave ediyoruz. Soğanlarımız kavrulurken biz de burada yeşilliklerimizi doğrayalım. Soğanla başlayalım.
Şimdi dereotlarımızı doğruyoruz. Gene aynı şekilde ince ince. Şimdi sıra maydanozlarımızda. Onları da şöyle burada doğrayalım. Bu işlemi rondoda da yapabiliriz ama elimizde doğrayarak köftemizin daha lezzetli olmasını sağlayacağız bu şekilde. Maydanozumuzu da tabağımıza alıyoruz. Güzelce kavurduğumuz soğanlarımıza şimdi baharatlarını atıyoruz. Önce şöyle 1,5 çay kaşığı tuzumuzu atalım. 1 çay kaşığı karabiberimiz. 2 çay kaşığı nanemiz. 1 dolu çay kaşığı kimyon. Burada bir kaşık sumak koyuyorum. Sonra karıştırırken de koyacağım içlerine. Bir kaşık da kırmızı biberimiz. Şöyle yarım çay kaşığı da zerdeçal atıyorum. Güzel bir lezzet veriyor. Biraz da böyle harmanlayalım. Burada birer tatlı kaşığı da biber ve domates salçam var. Onları da ilave edelim. Salçalarımızı soğanlarla beraber kavurursak köftede ayrı bir lezzet bulursunuz. Mutlaka bu şekilde deneyin. Çiğden koymayın salçalarınızı.
2-3 dakika kadar kavurduğumuz soğanlı harcımızın altını kapatarak iç harcımızın içine ilave edeceğiz. Kapağını şöyle açalım. Soğanlı harcımızı da ilave edelim makinamıza. Tekrardan yoğurma işlemine devam edelim. Soğanlı ve bulgurlu harcımızı güzelce yoğurduk. Şimdi tepsimize alıyoruz. Biraz daha şöyle birbirine geçecek şekilde yoğuralım. Şöyle az bir şey tadına bakmak istiyorum. Biraz daha baharat koyabiliriz. Soğanımızın içine attığımız harcı yarım yarım attık yanmaması için. Şimdi birazcık daha baharat ekliyorum. Bir yarım çay kaşığı tuz, yarım karabiber, biraz kimyon, yarımşar çay kaşığı koyuyorum. Sumağı biraz abartmak istiyorum. Sumak çok yakışıyor buraya. 2 çay kaşığı daha attım. Nanemiz, kuru nane de atmak istiyorum. 2 çay kaşığı kadar. Biz biraz acı seviyoruz. Siz acısını kendinize göre ayarlayın ama ben 2 kaşık daha pul biber attım. Ve olmazsa olmazımız nar ekşisiyle güzel bir lezzetlendireceğiz şimdi bunu.
Kullandığım nar ekşisini Altınoluk Balıkesir tarafından aldım. Oradaki yerel halktan. Çok lezzetli. Şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar koydum üzerine. Biraz daha zeytinyağı eklemek istiyorum. Çünkü ne kadar yağlı olursa o kadar güzel. Yarım çay bardağı koymuştuk zaten. Yarım çay bardağı kadar, yani toplamda bir çay bardağı koyun. Yağ kaldırıyor mercimek köftesi. Şöyle biraz daha harmanlayalım. Güzelce yoğurduğumuz harcımıza şimdi yeşilliklerimizi karıştıralım. Yeşilliğini koyduktan sonra çok fazla yoğurmuyoruz. Çünkü yeşilliklerin lezzeti, tadı, diriliği güzel kalsınlar diye. Köftemiz hazır. Şimdi düzeltip kıvırcık eşliğinde tabağımıza alalım. Arkadaşlar, yaptığım mercimek köftesi çiğ köfte tadında bol baharatlı, mutlaka deneyin derim. Şimdi porsiyonlayalım.
Bol baharatlı mercimek köftemiz hazır. Mükemmel bir lezzet oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sağlıkla kalın.